Hepinize günaydın, hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Hayatta her şey istediğiniz gibi umarım yolunda gidiyordur. Bu sabah biz çok erken kalktık. Asaf Erdem saat 5'te uyandı. Az önce uyuttum. Kahvaltımızı da biz çok erken yaptık. O uyuyorken de ben hemen ilk olarak yemeklerimi ocağa atmak istedim. Ocağa mercimek çorbamı attım. Hatta şu geri kalanları da kavanozlarıma boşaltıyorum. Kaldıracağım onları. Bir de bugün pırasa yemeği yapacağım. İnşallah uyurken biraz uyur da yaparım. Şöyle pırasalarımı da çıkardım. Bugün pırasa yemeği yapacağım. Yanına da bir de bulgur pilavı yapmayı düşünüyorum. Bugünkü akşam yemeğimiz bu şekilde olacak. Asaf Erdem birkaç gündür böyle çok erken saatlerde kalkıyor. Saat 5'te falan kalkıyor. Akşamları saat 6.30-7 gibi uyuyor ama. Sabah 5'te kalktıktan sonra biraz onu salladım. Tekrar uyudu. Bir saat kadar. Sonra uyandı tekrardan. Zaten sabah erken acıkmış oluyor. Kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltısını yapıyor. Biraz oynuyor. Tabii biz bu aralar biraz yorgun düştük eşimle. Çünkü saat 5'te hiç kalkmıyordu. 6-7 gibi uyanıyordu ama yaklaşık bir 10 gündür falan saat 5'te bir kalkıyor. Böyle yani arkadaşlar, yorgunum yani şu anda. <laughs> Yüzümden de belli oluyorsa yorgunum. Maalesef o uyuduğu zaman da gidip biraz dinlenemiyorum, uyuyamıyorum. Çünkü yemek yapmam gerekiyor. Asaf Erdem gerçekten acıkmış oluyor. Asaf Erdem'e artık biz ne yiyorsak onlardan yediriyorum. Pırasa hiç yemedi. Bakalım bugün sevecek mi? İnşallah sever. Bu zamana kadar ne yaptıysam hep yedi. Artık böyle yavaş yavaş tavuk, et, köfte bu tarz şeyleri vermeye başladım. Zaten sebze yemeği veriyordum, çorbalarını veriyordum. Yemek yemeyi seven bir bebek. Güzel yiyor. Şöyle çorbamın altını biraz kısayım. Kahvaltımızı yaptıktan sonra ben böyle çıkan bulaşıkları makineye falan dizdim. Elimde yıkanacakları yıkadım. Onları da şimdi kaldıracağım. Şu pırasamı da ocağa atayım. Ben biraz rahatlayacağım o zaman. Yoksa Asaf Erdem uyanınca hiç bana iş yaptırmıyor. Babasını da hiç rahat bırakmıyor. Gece kalkıyor böyle hiç uyumamış gibi. Baba, anne, abi. Bir de bağırıyor. Nasıl bağırıyor? Aman Allah'ım. Şunları da kaldırayım. Ay. Uyurken eşim biraz uyuyor, dinlenmek istedi. Onu da çok fazla yoruyor bu sıralar.
Tabii anneler maalesef uyuyamıyor. Bunları da kaldıralım. Ses geldi. Acaba uyandım ya? İnşallah uyanmamıştır. Ses yapmayayım. Uyuyor. Neyse ben şimdi pırasa yemeğimi de çabucak ocağa atayım da pişsin. Bugün de böyle bir vlog başlatmak istedim. Gerçekten video çekmek benim için çok zor oluyor arkadaşlar. Asaf Erdem böyle hemen uyanıyor yani. Saat böyle yarım saat, bir saat uyuyup hemen kalkıyor. Bilmiyorum, o uyurken ben de hemen işlerimi yapmaya çalışıyorum. Özellikle yemeğimi yapmaya çalışıyorum. Çünkü Arda'cığım saat 4.30'da geliyor ve karnı aç gelmiş oluyor. Okuldan geldiği için. Bakalım bugün pırasayı sevecek mi? İnşallah sever. Anneciğim, yarım saat oldu sen daha uyuyalı. Bakın kim geliyor. Hemen uyandın. Daha pırasa yemeğini ocağa bile atamadım anneciğim. O ayaklarını hemen çorabımızı giyelim hadi. Hadi gel bakayım bana. Aşkım. <laughs> Ya sendeki bu güzellik nedir ya? Allah'ım ya, yiyeceğim ben seni. Aa, bak. Tamam böyle bakalım. Böyle bakalım. Böyle bakalım. Al bak.
Tripodun senden çekti anneciğim ya. Ha? Nedir aşkım? Ha? Sen bal mısın, aşk mısın, nesin hayatım benim? Oh. Nedir bu tripodun anneciğim senden çektiği ya? Neden rahat bırakmıyorsun?
Tamam tamam tamam, vereceğim aşkım, vereceğim. Ama hemen ayaklarımıza çorap giyelim. Ay bir de şunu söyleyeyim. Asaf Erdem gece ne üzerini örtürüyor. Hiçbir şey. Nasıl ağlıyor, nasıl ağlıyor. Hiç üzerimizi örtmüyoruz. Allah'ım, elleri soğumuş oluyor böyle, ayakları da soğuk oluyor. Sabaha kadar nöbet peşindeyim böyle. Üzerini ben örtüyorum, o ağlıyor. Örtmemi istemiyor. Bilmiyorum ne yapacağız. Ne yapacağız aşkım seninle böyle? Havalar soğumaya başladı. Hiçbir şey istemiyor. Altındaki böyle eşofmanlarını, pijamalarını çıkartmamı istiyor. Nasıl çekiştiriyor onları, nasıl ağlıyor. Şikayet ediyorum anneciğim seni. Ya hasta olursam ben çok üzülürüm ama. Çok üzülürüm. Oh. Hadi gel içeri gidelim. Sen babayla oyna, ben hemen o arada yemeğimizi atalım aşkım. Oh.
Neymiş bu elimdeki? Neymiş? Aa, Mahmut varmış burada. Abimizin Mahmut'u. Nur. Bak, sizi Mahmut'la tanıştıralım. Mahmut. Bu Ardacığımın Mahmut'uydu. Tamam. Tripodu istiyorsun. Aa, tamam al anneciğim. Al. Tamam al. Şimdi oldu aşkım bak. Ayakların üşümeyecek artık. Gördün mü? Sıcacık. Bak baba çağırıyor aşkım seni. Baba. Hanimiş Asaf Erdem'in babası? Gel tamam, illaki o da bakacak. Şimdi onu gösteririz size. Gel. Bak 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 bak. Aa, bak. Bay bay yap. Ablalar, teyzeler bak ben bay bay yapabiliyorum de. Bay bay. Bay bay yap aşkım. Anne cici yap. Anne cici. Şşt. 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 Oh, sana bir insana gülmek anca bu kadar yakışır ya. Bay bay mı yapıyorsun? Şşt. Ama seni şimdi babaya vermem lazım. Hala pırasa yemeğimizi ocağa atamadık aşkım. Karnın acıkacak şimdi. Neyse ki çorbamız pişiyor. Ha? Oh. Bırak, onu içeriye bıraktım ama geri geliyor. Tam bir mutfak hastası. Hemen mutfağa. Ay aşkım ya, ama sen hiç iş yaptırmıyorsun aşkım bana. Ne olacak? Dans yapalım mı? Dans, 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 dans. Da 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 dans, dans, dans. Ver elini. Ver elini anneciğim. Da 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 da. Oraya bakıyorsun değil mi? Bizi mi görüyorsun? Ne var orada aşkım? Ha? Ama burası senin için çok tehlikeli aşkım. Burada ocak var. Burası senin için çok tehlikeli. Bay bay mı yapmak istiyorsun? Neyse pırasalarımızı doğradık. Ama o yenmez. Çiğ. Isıramazsın. Tamam gel.
Hadi gel.
Tamam aşkım, aldık.
Ya bunlar güzelmiş. Bizim zamanımıza geldi. Yok burada neyse var.
Beğendin mi? Beğendin mi? Hem bip bip mi yapıyorsun?
Oynamak istiyorum.
Bak burada nesi var.